Merhaba arkadaşlar, bugün nereye gidiyorduk?
ODTÜ'ye.
ODTÜ'ye.
ODTÜ'ye gidiyoruz. Evet, tanıtım yap. Nereye gezeceğiz ODTÜ'de?
Müzeyi gezeceğiz.
Evet.
Başka bir şey bilmiyorum, bu kadar.
Sen niye gelmiyorsun Alperen Vanderpool?
Ben eve gideceğim.
Bisiklet mi süreceksin?
Yok, PlayStation oynayacağım.
Oo, ben de istiyorum.
Oo baba.
Oo, çitlenbik arıyor.
Bu sefer An- Anıl'ı yeneceğim ama.
Anıl'ı yen.
Oo, bekliyoruz. Oo.
Çitlenbik şimdi beni arıyor.
Çitlenbik.
Çitlenbik
D'ye koymuşum ya.
Vlog'a başlattık.
Sen çek çünkü ikra editlemiyor. İkra akşam eve gidince editleyeceğin söz ver.
Veremem çünkü.
Şimdi ana.
Editlemeyeceğim o yüzden.
Ya ben şey miyim Allah aşkına, vasıfsız mıyım? Ben niye oturup editliyorum?
Evet, bugün sen
Evet mi? Sen hiç
Son üç Son üç videonun hepsini ben
Ben editlemiyorum.
Tamam, ben editliyorum. Tamam. Ben. Tamam, okey. Ben editliyorum.
Bence Alperen editlesin. Nasıl fikir?
Tamam, ben editliyorum.
Alperen, Alperen sürekli bisiklet videoları koyar değil mi Alperen?
Yok, bisiklet videoları çok izlemiyorum.
Ben de istiyorum. Beni hiç çekmiyorsunuz.
ODTÜ'de Toma'nın ne işi var?
ODTÜ'de Toma'nın ne işi var?
Ay.
Mal mal hareketler yapıyor.
Alper gel buraya çekelim.
ODTÜ'ye gidiyoruz.
Çıkacağım.
Mutluyum.
Ben neredeyim ya? Lobak. Arkadaşlar bu videonun sahibi, bu kanalın sahibi kim?
Ben
Alper! Çok.
Yine şey yapacağım.
Alper! Alper! Alper hadi ya.
Şevket Hocam, vlogumuza selam vermek ister misiniz?
Daha sonra. Daha sonra halledeceğiz.
Tamam.
Alper bir daha istiyorum. Hayır hayır. Alper lütfen Alper.
Hayır hayır erkek adam göt
Five minutes later.
Cırt. Cırt. Cırt.
Çekiyor musun? Çekiyorum.
Karşında profesör var, sana bir şey anlatıyor.
Ne yaptın hocam?
Darmadağın hayat bitiyor. Umudum.
O iki genç de içinden fırlayınca C almanın mutluluğunu yaşıyorlar dedi. Adı heykelin C heykeli oldu.
Aynı şey. Bir caps, bir set.
Big caps, aynen, no caps. Allah Allah.
Alper bugün patsoya patos dedi ama ben de dedim.
Köylü ya. Bir de bana diyor. Neymiş? Bir, bir cepsmiş. <laughs> Yok. Yok. Bir ceps ne? Bir ceps. <laughs> Hocam ya. Şevko, nereye gidiyorsun Şevko?
Kanka yandım, şunu tutsana, çıkaracağım.
Yandım ah yandım. Benim su Alper benim suyumdan.
Bana da hoş Bilmiyor musun onu?
Lütfen ileride çeker misin?
Mustafa Sarıgül duruyor. Adam arkasından koşuyor böyle.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Ne?
Tomaları yerim lan.
Mültecilerin önünü kesmiyorlar. Aydınların.
<laughs> Aydın bizi.
ODTÜ'de okuyanlar aydın kesim. Bence aydın kesimler.
Ha, evet. Solcu aydın kesimler seviyorum onları.
Aydın kesim. Kanka bu eylemlerin solculukla bir alakası kalmadı artık.
Evet, ülke meselesi.
bir, iki, üç. ODTÜ'de Toma'nın ne işi var? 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 ODTÜ'de Toma'nın ne işi var?
ODTÜ'de Toma'nın ne işi var? ODTÜ'de Toma'nın ne işi var?